Erkeğin kadına bakmamasını Allah emrediyor. Allah Teala kadına da örtünmeyi farz kılıyor. Örtünmeyi farz ediyor. Bir kadın, bir kız, yani bülûğ çağa eren bir kız, baş açık, efendim, kolları kısa, eteği kısa yola çıkarsa ne olur? O da haram işlemiş oluyor ve o kadına, kıza ne kadar erkek bakmışsa onların aldığı günahın bir katı da ona yazılıyor. Yani bu günah çekilmez muhtemelen Allah aşkına. Çekilmez böylece. Yani mahşere gelir zamanlar ne olacak? Açık gezen bir kimse. Açık gelir zamanlar. Büyük şehirlerde çarşıya, pazara tur atmaya gitmiş, gezinmeye gitmiş, oraya gitmiş, buraya gitmiş. Yüzler, binler, on binlerce kişi bakmış hayatı boyunca işte böyle. Bakmışlar. Onların günah işlemesi bu sebep oluyor çünkü. Hadis-i şerif vardır. Es sebebi kel faili bak. Es sebebi kel faili. Bir insan bir sebep olmuşsa onu yapmış gibidir. Mesela Karun da bu şekilde. Mesela suça teşvik ediyor kişi. O da cezalanıyor. Ediyor böylece. Bu için Mevlam ne yapıyor? Emrediyor muhteremler. Kadınlara tesettür, tesettür böyle. Bir kız çocuğu kadınlık halini gördüğü anda ilk temizlendi. Yani kadınlık halini gördüğü anda değil de kadınlık halini bitti, temizlendiği anda o çocuğa, kız çocuğuna namaz da farz oluyor, oruç da farz oluyor, tesettür de farz oluyor.